Levin, Şçerbatskilerden çıktıktan sonra yaya olarak kardeşine giderken, "Evet, ben de herkesi tiksindiren, iten bir şey var," diye düşünüyordu. "Ben başkalarının işine yaramıyorum. Bunun kendimi beğenmişlikten ileri geldiğini söylüyorlar. Hayır, bende kendimi beğenmişlik de yok. Bende kendimi beğenmişlik olsaydı bu duruma düşmezdim." Sonra herhalde hiçbir zaman kendisinin bu akşam düştüğü duruma düşmemiş olan mutlu, sevimli, zeki ve sakin Vronski'yi gözleri önünde canlandırdı. Evet, Kitty elbet onu seçecekti. Böyle olması gerek. Kimseden ve hiçbir şeyden yakınmaya hakkım yok. Suç bende. Hayatını benim hayatımla birleştirmeye razı olacağını düşünmeye ne hakkım vardı? Ben kimim? Ben neyim? Hiç kimseye gerekli olmayan, değersiz bir kişiyim. Levin, kardeşi Nikolay'ı hatırladı ve bu hatırlama üzerinde sevinçle durdu. Dünyada her şeyin kötü ve iğrenç olduğunu söylemekte haksız mıydı? Kardeşim Nikolay üzerine doğru bir yargıda bulunduğumuzu, onu haklı yargıladığımızı hiç sanmıyorum. Tabii onu yırtık pırtık bir palto içinde sarhoş olarak gören Prokofey bakımından o küçümsenmeye layık bir adamdır. Ama ben onu başka türlü biliyorum. Ben onun ruhunu biliyorum. Birbirimize benzediğimizi biliyorum. Ve ben kalkıp onu arayacağıma yemeğe gittim, buraya geldim. Levin fenerlerden birine yaklaştı. Cüzdanında bulunan kardeşinin adresini çıkarıp okudu ve bir araba çağırdı. Kardeşinin evine kadar süren uzun yol boyunca Nikolay'ın hayatı ile ilgili kendisince bilinen bütün olayları canlı olarak bir bir hatırladı. Kardeşinin üniversitedeyken ve üniversiteden çıktıktan bir yıl sonra arkadaşlarının alaylarına bakmadan ayin, ibadet, oruç gibi dinin bütün geleneklerine sımsıkı uyarak ve bütün zevklerden, özellikle kadınlardan kaçarak nasıl bir keşiş yaşantısı sürdüğünü, sonra birdenbire nasıl azdığını, en iğrenç kişilerle nasıl arkadaş olduğunu ve tüm başıboş bir sefahat hayatına nasıl daldığını göz önüne getirdi. Sonra yetiştirmek üzere köyden aldığı ve bir öfke nöbetinde fena halde dövdüğü bir çocukla olan macerasını hatırladı. Çocuğu öylesine dövmüştü ki hakkında çocuğu sakat etmekten kovuşturma açılmıştı. Daha sonra bir kumar hilecisiyle başına gelen olayı hatırladı. Nikolay bu adamla kumar oynamış, parasını kaybederek ona bir bono vermişti. Sonra da bu hilecinin kendisini aldattığını ileri sürerek onu şikayet etmişti. Sergey Ivanoviç'in ödediği bu paralardı. Sonra azgınlığı yüzünden karakolda nasıl gecelediğini aklına getirdi. Daha sonra annesinin yurtluğundan payına düşen parayı güya ödemediği iddiasıyla kardeşi Sergey Ivanoviç'e karşı açtığı rezilce davayı göz önüne getirdi. Nihayet son defa olarak çalışmak üzere gittiği batı illerinden birinde amirini dövme suçuyla mahkemeye verilişini düşündü.
Bütün bunların hepsi çok çirkin şeylerdi. Ama bunların hiçbirisi Levin'e, Nikolay'ı tanımayanlara, onun bütün hayat hikayesini bilmeyenlere, onun kalbini bilmeyenlere göründüğü kadar çirkin görünmüyordu. Levin, Nikolay'ın oruç tuttuğu, keşişlik ettiği, kendini kilise işlerine adadığı sofuluğu sırasında dinden yardım, ihtiraslı yaratılışına bir fren aradığı zamanlarda onu desteklemek şöyle dursun, başta kendisi, herkesin onunla alay ettiğini hatırlıyordu. Levin, kardeşi Nikolay'ın bütün rezilce hayatına rağmen ruhça, ruh mayasınca onu küçümseyen insanlardan hiç de daha az haklı olmadığını hissediyordu. Ele avuca sığmaz bir karakterle, sınırlı bir zeka ile doğduğu için onu suçlamak elde değildi. O her zaman iyi bir insan olmak istemişti. Levin gece saat 11'de adreste yazılı otele yaklaşırken kendi kendine şu kararı verdi. Onunla açıkça konuşacağım. Onu da açıkça konuşmaya zorlayacağım. Onu sevdiğimi, bundan ötürü de onu anladığımı göstereceğim. Otel kapıcısı Levin'in sorusuna yukarıda, 12. ve 13. odada diye karşılık verdi. Odasında mı? Odasında olacak. 12 numaralı odanın kapısı yarı açıktı. Oradan ışık çizgisi boyunca adi cinsten hafif bir tütünün koyu dumanı çıkıyor ve Levin'in tanımadığı bir ses duyuluyordu. Ama Levin kardeşinin burada olduğunu öksürüğünden hemen anladı. Kapıya geldiği zaman tanımadığı ses, "Her şey işin bilinçli ve mantık yolu ile yürütülmesine bağlı," diyordu. Konstantin Levin kapının aralığından baktı. Konuşanın beli büzgülü kaftan giymiş, kocaman kabarık saçlı genç bir delikanlı olduğunu gördü. Kısa kollu, yakasız yünlü entari giymiş, çiçek bozuğu genç bir kadın da divanda oturuyordu. Kardeşi görünmüyordu. Kardeşinin nasıl bir yabancı insanlar çevresinde yaşadığını düşününce yüreği fena halde burkuldu. Kimse onu duymamıştı. Levin lastiklerini çıkarırken kaftanlı delikanlının söylediklerine kulak kabarttı. Delikanlı bir işletmeden söz ediyordu. Öksüren kardeşinin sesi duyuldu. Şu imtiyazlı sınıfların canı cehenneme maşa. Bize akşam yemeği bul. Kaldıysa şarap ver, yoksa aldırt. Kadın yerinden kalktı. Bölmenin ötesinde Konstantin'i gördü ve "Nikolay Dimitriç, burada bir bay var," diye seslendi. Nikolay Levin'in sesi öfkeli öfkeli "Kimi istiyormuş?" dedi. Işığa çıkan Konstantin Levin "Benim," dedi. Nikolay daha da öfkeli bir sesle "Kim ben?" diye tekrarladı. Bir şeylere takılarak hızla yerinden kalktığı duyuldu.
Levin kapıda karşısında o kadar iyi tanımasına karşın yine de yabani ve hastalıklı görünüşüyle kendisini şaşırtan kardeşinin kamburu çıkmış, zayıf, iri yarı, korkudan gözleri kocaman kocaman açılmış silüetini gördü. Nikolay, Konstantin Levin'in onu son defa gördüğü 3 yıl öncesine göre daha zayıftı. Sırtında kısa bir ceket vardı. Elleri, iri kemikleri daha büyük görünüyordu. Saçları daha da seyrekleşmişti. Bıyıkları yine eskisi gibi dudaklarının üzerinde dimdik duruyordu. Aynı gözler tuhaf ve saf bir bakışla içeri girene bakıyordu. Kardeşini tanıyarak birdenbire "Aa Kostya!" diye bağırdı ve gözleri sevinçle parladı. Ama aynı anda delikanlıya bir göz atarak başıyla ve boynuyla sanki kravatı kendisini sıkıyormuş gibi Levin'in çok iyi bildiği çırpıntılı bir hareket yaptı. Zayıflamış yüzünde bambaşka, yabani, acı çeken gaddar bir görünüş belirdi. Sizi tanımadığımı, tanımak da istemediğimi size de Sergey Ivanoviç'e de yazmıştım. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsunuz benden? Nikolay hiç de Konstantin Levin'in onu tasavvur ettiği gibi değildi. Konstantin Levin kardeşini düşünürken onunla ilişki kurmayı böylesine zorlaştıran huyunun bu en kötü, en çekilmez yanını tamamıyla unutmuştu. Şimdi onun yüzünü, özellikle bu çırpıntılı baş çevirişini görünce bütün bunları hatırladı. Ürkek ürkek, "Senden bir şey istediğim yok," diye cevap verdi. "Sadece seni görmeye geldim." Kardeşinin ürkekliği herhalde Nikolay'ı yumuşatmış olacaktı. Dudaklarını oynattı. "Demek öyle ha," dedi. "Öyleyse gir otur. Yemek ister misin? Maşa, 3 porsiyon getir. Hayır dur." Sonra beli büzgülü kaftan giymiş olanı göstererek kardeşine döndü. "Bunun kim olduğunu biliyor musun? Bu Bay Kristki'dir. Benim daha Kiev'den arkadaşımdır. Seçkin bir adam. Tabidir ki polis onu izliyor. Çünkü o alçak bir adam değil." Alışkanlığına uyarak odadakilerin hepsine baktı. Kapının ağzında durmakta olan kadının gitmeye davrandığını görünce ona "Dur dedik ya," diye seslendi. Ve Konstantin'in çok iyi bildiği konuşmadaki beceriksizlik ve düzensizlikle yine odadakilerin hepsini gözden geçirdikten sonra kardeşine Kritski'nin başından geçenleri, fakir öğrencilere yardım derneği kurduğu ve pazar okulları açtığı için nasıl üniversiteden kovulduğunu, sonra nasıl ilkokul öğretmeni olduğunu, bu görevinden nasıl atıldığını, bilmem neden ötürü kendisini nasıl yargıladıklarını anlatmaya koyuldu.
Konstantin Levin baş gösteren iç sıkıcı sessizliği bozmak için Kritski'ye "Siz Kiev Üniversitesi'nden misiniz?" diye sordu. Suratını asan Kritski öfkeli bir sesle "Evet, Kiev Üniversitesi'ndeydim" dedi. Nikolay Levin kadını göstererek arkadaşının sözünü kesti. Bu kadına gelince o benim hayat arkadaşım Maria Nikolayevna'dır. Onu bir genel evden aldım ama kendisini sever ve sayarım. Sonra çatınarak ve sesini yükselterek ekledi. Beni tanımak isteyen herkesin de onu sevmesini ve saymasını rica ederim. Onu kendi karım sayıyorum. Karımdan farkı yok. Şimdi kimlerle bulunduğunu öğrenmiş oluyorsun. Alçaldığını sanıyorsan çıkıp gitmekte serbestsin. Çevresindekilere yine sorgu dolu bakışlarla baktı. Niye alçalacakmışım anlamıyorum. Öyleyse Maşa bize akşam yemeği getir. 3 porsiyon olsun. Vodka ve şarap da. Hayır hayır dur. Hayır istemez git. Nikolay Levin herhalde ne yapacağını ve ne söyleyeceğini toparlamakta zorluk çektiği için alnını buruşturarak ve çırpıntılı bir takım hareketler yaparak zorlukla "Görüyor musun?" dedi ve odanın köşesinde iplerle bağlı demir çubukları göstererek devam etti. Görüyor musun bunları? Bunlar giriştiğimiz yeni bir işin başlangıcı. Bu bir üretim birliği. Konstantin Levin hemen hemen onu dinlemiyordu. Kardeşinin hastalıklı, veremli yüzünü inceliyor, ona olan merhameti gittikçe artıyor ve onun birlik üzerine anlattıklarını dinlemeye kendisini bir türlü zorlayamıyordu. Bu birliğin Nikolay için sadece kendi kendini küçümsemeden kurtaracak bir can kurtaran simidi olduğunu görüyordu. Nikolay Levin konuşmasına devam etti. Bilirsin ki kapital işçiyi eziyor. Bizde işçi köylüdür. İşin tüm ağırlığı onun omuzlarına yüklenmiştir. İş öyle düzenlenmiştir ki onlar ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar hayvanca durumlarından bir türlü kurtulamazlar. İşçilerin durumlarını iyileştirmeye yarayacak gündelikten doğma bütün karlar onlara boş zaman kazandıracak, dolayısıyla eğitim imkanı sağlayacak tüm artık değerler kapitalistler tarafından ellerinden alınır. Düzen öyle kurulmuştur ki bunlar ne kadar çok çalışırlarsa tüccarlar, toprak sahipleri onları öylesine çok soyarlar. Tabi işçiler de her zaman birer hayvan olmakta devam ederler. İşte değiştirilmesi gerekli olan bu düzen. Nikolay sözlerini bitirdi ve soru dolu gözlerle kardeşine baktı. Konstantin Levin kardeşinin elmacık kemikleri üzerindeki kırmızı lekelere bakarak "Evet doğru" dedi. İşte biz üretimin, kârın ve hepsinden önemlisi üretim araçlarının, kısacası her şeyin ortaklaşa olacağı bir tesviyeci birliği kuruyoruz. Konstantin Levin sordu. Bu birliği nerede kuruyorsunuz? Kazan ilinin Vezdirona köyünde.
Niçin köyde kuruyorsunuz? Bana öyle geliyor ki köyde zaten yeteri kadar iş var. Köyde bir tesviyeci atölyesinin gereği ne? Yapılan itirazdan sinirlenen Nikolay, çünkü köylüler şimdi de eskiden olduğu gibi birer köle. Bunun içindir ki onları bu kölelikten kurtarmak senin ve Sergey'in hoşuna gitmez. Konstantin Levin bu sırada karanlık ve kirli odayı gözden geçirerek içini çekti. Bu iç çekiş galiba Nikolay'ı büsbütün sinirlendirdi. Seninle Sergey Ivanoviç'in aristokratça görüşlerinizi biliyorum. Onun bütün zekasını şimdiki kötülüklerini haklı göstermek için kullandığını biliyorum. Konstantin Levin gülümseyerek, "Hayır," dedi. "Hem ne diye Sergey Ivanoviç'i söz konusu ediyorsun?" Nikolay Levin, Sergey Ivanoviç'in adını duyunca birdenbire bağırarak, "İşte şunun için," dedi. "Hem söylemek neye yarar? Sadece bana şunu söyle, bana niye geldin? Bunları küçümsüyorsun pekala. Şu halde güle güle git." İskemlesinden kalkarak, "Haydi git gitsene," diye bağırdı. Konstantin Levin yavaşça, "Ben hiç de küçümsemiyorum," dedi. "Hatta tartışmıyorum bile." Bu sırada Maria Nikolaevna içeri girdi. Nikolay Levin öfkeli öfkeli kadına baktı. Kadın hızla onun yanına yaklaştı ve kulağına bir şeyler fısıldadı. Nikolay Levin biraz yatışarak ve zorlukla soluyarak, "Ben hastayım, sinirli oldum," diye konuşmaya başladı. "Sen de bana Sergey Ivanoviç'ten, onun makalesinden söz ediyorsun. Bunlar öyle saçma, öyle yalan, öyle kendi kendini aldatıcı şeyler ki, adaletten haberi olmayan bir adam adalet üzerine ne yazabilir?" Sonra yine masanın başına geçip oturarak ve yeri boşaltmak için yarı yarıya masa üzerine dökülmüş olan sigaraları bir yana iterek Kriski'ye döndü. "Onun makalesini okudunuz mu?" dedi. Herhalde konuşmaya katılmak istemeyen Kriski asık bir yüzle, "Hayır, okumadım," dedi. Nikolay Levin bu sefer sinirli sinirli ona sordu. "Niçin?" "Çünkü vaktimi boşa harcamak istemiyorum ondan." "Yani müsaade buyurun, vaktinizi boşuna harcayacağınızı nereden biliyorsunuz? Birçokları bu makaleyi anlamaz. Yani onların anlayışından üstündür. Bana gelince iş değişir. Ben onun düşüncelerini avucumun içi gibi bilirim. Niçin zayıf olduğunu da anlıyorum." Herkes sustu. Kriski yavaşça kalktı ve şapkasını aldı. "Yemek yemek istemiyor musunuz? O halde güle güle. Yarın tesviyeciyle birlikte gelin." Kriski dışarı çıkar çıkmaz Nikolay Levin gülümsedi ve gözünü kırptı. "O da kötü," dedi, "görüyorum." Tam bu sırada Kriski onu kapıdan çağırdı. Nikolay Levin, "Daha ne istiyorsun?" dedi ve onun yanına koridora gitti.
Maria Nikolayevna ile yalnız kalan Levin, "Kardeşimle çoktan beri mi berabersiniz?" diye sordu. "İşte ikinci yıl oluyor. Sağlığı çok bozuldu, çok içiyor." "Yani nasıl içiyor?" "Vodka içiyor, bu da ona çok dokunuyor." Levin fısıltı ile "Çok mu içiyor?" diye sordu. Kadın Nikolay Levin'in göründüğü kapıya korku ile bakarak "Evet" dedi. Nikolay kaşlarını çatarak ve ürkek gözlerle bir ona bir ötekine bakarak "Ne konuşuyorsunuz?" diye sordu. "Ha, ne konuşuyorsunuz?" Konstantin şaşırarak "Hiçbir şey" dedi. Nikolay boynunu çarpıtarak "Madem ki söylemek istemiyorsunuz pekala söylemeyin" dedi. "Yalnız sen onunla ne konuşacaksın? O bir sokak kadını, sense bir beyefendisin." Sonra sesini yükselterek yine konuşmaya başladı. "Her şeyi anladığını ve değerlendirdiğini görüyorum. Sapıklıklarımı da esefle karşılıyorsun." Maria Nikolayevna ona yaklaşarak yine "Nikolay Dimitriç, Nikolay Dimitriç" diye fısıldadı. "Peki peki, ya yemek ne oldu?" Bir uşağın elinde tepsiyle içeri girdiğini görünce "Ha işte geldi" dedi. Sonra öfkeli öfkeli "Buraya buraya koy" diye ekledi. Hemen vodka şişesini alarak bir kadeh doldurdu ve hırsla içti. Hemen neşelenerek kardeşine döndü. "İçer misin? Artık Sergey Ivanoviç'ten konuştuğumuz yeter. Ne olursa olsun seni gördüğüme sevindim. Ne söylersek söyleyelim birbirimizin yabancısı değiliz. İçsene yahu. Anlat bakalım ne yapıyorsun?" Ağzına attığı bir lokma ekmeği büyük bir iştahla çiğneyerek ve kendine ikinci bir kadeh vodka doldurarak sözlerini sürdürdü. "Nasıl yaşıyorsun?" Konstantin Levin kardeşinin ne büyük bir hırsla yiyip içtiğine dehşetle bakarak ve dikkatini gizlemeye çalışarak "Evde eskisi gibi köyde yalnız yaşıyorum. Çiftlikle uğraşıyorum." "Niçin evlenmiyorsun?" Konstantin kızararak "Olmadı işte" dedi. "Neden? Bana gelince benden geçti. Ben hayatımı mahvettim. Bunu söyledim, yine de söyleyeceğim. Payıma düşen o zaman gerektiği zaman bana verilseydi bütün hayatım başka türlü olurdu." Konstantin lafı değiştirmekte acele etti. "Senin Vanyuşka'nın Pokrovski'de benim büromda çalıştığını biliyor musun?" Nikolay boynunu çarpıttı ve düşünceye daldı. "Pokrovski'de ne var, ne yok anlatsana bana. Ev yine öyle mi? Kayın ağaçları, çalışma odamız hep yerli yerinde mi? Bahçıvan Filip hala yaşıyor mu? Kameriyeyi, divanı ne kadar iyi hatırlıyorum. Bak, dikkat et. Evde bir şey değiştirme, çabuk evlen. Eski düzeni yeniden kur. İyi bir karın olursa ben de senin yanına gelirim." Konstantin Levin, "Şimdi gelsene," dedi. "Birbirimize ne kadar iyi anlaşırdık. Sergey Ivanoviç'le karşılaşmayacağımı bilsem gelirdim."
Onunla karşılaşmazsın. Ben ondan büsbütün ayrı yaşıyorum. Nikolay ürkek ürkek kardeşinin gözlerine bakarak, "Evet ama sen ne dersen de ikimizden birini seçmek zorundasın," dedi. Kardeşinin bu ürkekliği Konstantin Levin'e pek dokundu. Bu konuda samimi olarak ne düşündüğümü öğrenmek istiyorsan sana şunu söyleyeceğim ki Sergey Ivanoviç'le aramızdaki anlaşmazlıkta ben ne senden ne de ondan yanayım. Bana göre bu işte ikiniz de haksızsınız. Yalnız senin haksızlığın dışta, onunki içte. Nikolay sevinçle bağırdı. Ya demek sen bunu anladın. Demek sen bunu anladın. Ne var ki eğer öğrenmek istiyorsan ben şahsen senin dostluğuna daha çok değer veriyorum. Çünkü niçin? Niçin? Konstantin Levin, Nikolay'ın mutsuz ve dostluğa ihtiyacı olduğunu, bundan ötürü onun dostluğuna daha çok değer verdiğini söyleyemezdi. Ama Nikolay kardeşinin özellikle bunu söylemek istediğini anladı. Suratını asarak içmeye koyuldu. Maria Nikolayevna çıplak tombul kolunu vodka sürahisine doğru uzatarak "Yeter Nikolay Dimitriç," dedi. "Yeter." Nikolay, "Bırak üzerime düşme, yoksa döverim seni," diye bağırdı. Maria Nikolayevna'nın yüzünde Nikolay'a bulaşan uysal tatlı bir gülümseme dolaştı ve vodkayı kaldırdı. Nikolay, "Sen bu kadını bir şey anlamaz sanıyorsun değil mi?" dedi. O bütün bunları hepimizden iyi anlıyor. Onda iyi, sevimli bir şey var değil mi? Konstantin Levin bir şeyler söylemiş olmak için kadına, "Siz bundan önce hiç Moskova'da bulundunuz mu?" diye sordu. Ona siz deme, o bundan korkar. Genel evden çıkmak istediği için onu yargılayan sulh yargıcından başka kimse ona siz dememiştir. Birden aman Allah'ım diye bağırdı. Şu dünyada ne manasız şeyler var. Şu yeni kuruluşlar, şu sulh mahkemeleri, tarım dairesi, ne münasebetsiz şeyler. Ve bu yeni kuruluşlarla çatışmalarını anlatmaya koyuldu. Konstantin Levin onu dinliyordu. Kendisinin de paylaştığı ve sık sık tekrarladığı bütün bu sosyal kuruluşları red ve inkar düşüncesi şimdi kardeşinin ağzından ona hiç de hoş görünmüyordu. Şaka ederek, "Bütün bunları öteki dünyada anlayacağız," dedi. Ürkek yabani gözlerini kardeşinin yüzüne dikerek, "Öteki dünyada mı? Öf, ben öteki dünyayı sevmiyorum, sevmiyorum," dedi. Gerçi hem kendimin hem başkalarının bütün bu iğrençliklerinden, karışıklıklarından kurtulmak iyi bir şey olurdu. Ama ben ölümden korkuyorum. Fena halde korkuyorum ölümden. Titredi. Bir şeyler içsene. Şampanya ister misin? Ya da bir yerlere gidelim. Çingenelere gidelim. Biliyor musun ben çingeneleri ve Rus şarkılarını çok seviyorum.
Dili dolaşmaya başladı. Bir konudan öteki konuya atlıyordu. Konstantin Levin, Maşa'nın yardımıyla onu hiçbir yere gitmemeye kandırdı ve adam akıllı sarhoş bir halde yatağına yatırdı. Maşa, gerekirse Konstantin'e mektup yazmayı ve Nikolay Levin'i gidip kardeşinin yanında oturmaya kandırmayı vaat etti.